Günaydın arkadaşlar. Uyandım. Birazdan evden çıkacağım. Elif'le spora gideceğiz bugün. Ama önce takvim. Şu takvimden gerçekten çok güzel çaylar çıktı şimdiye kadar. Şimdi güzel olmayan bir çay çıksa şaşırmam. Bugün yedideyiz. yedi, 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 yedi. Şurada. Aa, rooibos çıktı. Evet, o da güzel. Ve sorumuz liever op chic of in een fout kersttrui? <laughs> Daha çok e, güzel bir Noel kazağı mı giymek istersiniz ya da böyle çok çirkin olan, hani böyle ışıklı yeşil. <laughs> Ben çirkin olanı seçiyorum. <laughs> Ve yedi. yediden bugün e, fındıklı, sütlü fındıklı çıktı. Ne bu? Appeggio. Bu galiba çok şey bir kahve. Yoğun bir kahve. Ama süt katacağız zaten. E, süt yokmuş. Ben var diye biliyordum. O yüzden siyah içeceğiz ve tabii ki yine bu bardakta. Bu çikolata da spor öncesi pre-workout olsun. <laughs> Ya her seferinde unutuyorum Tony'nin ne kadar güzel çikolata olduğunu. Sonra yediğimde yine şey yapıyorum. Bu arada bir şey diyeceğim. Kahve bayağı güzel. Çok sert bir kahve evet ama özledim yani böyle sert kahveleri. Çünkü son zamanlarda hep sütlü içiyorum. Ama bu da iyi ve spor öncesi böyle sert kahve daha iyi olur. Şu an kendimi bir balon balığı gibi hissettim. Dün geç uyudum, o yüzden yüzüm böyle şişti, gözler küçüldü. Aynı balon balığıyım şu an. Buraya koyacağım resmini. Aynı.
Ya sporda çekmeyi unuttum. Elif bit, ya spor bittiğinde Elif şey dedi. Sen bugün çekim yapmıyor musun? <laughs> Aklıma geldi ama çok iyi spor yaptık. Tüm vücut ve otuz dakika kardiyo. Elif oradan e, şeye geçti, okula. O yüzden şimdi yalnız dönüyorum eve. O kadar terliyim ki direkt banyoya girmek istiyorum ve sonra güzel bir kahvaltı. Biraz Rotterdam sokaklarını göstereyim size. Şöyle. Her yerde bisikletler var. Her yerde.
Ve banyomu yaptım. Şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Şimdi kahvaltı. Yine o proteinli yoğurtlardan yiyeceğim. Evet, bu sefer vanilya olanı yiyeceğim. Proteinli shake yapmak istiyordum aslında ama süt yok. Almayı da unuttum. O yüzden bunlardan yiyeceğim. Yoğurda bayağı bir şeyler ekleyeceğim. Muz, çilek, ham kakao parçaları, kenevir tohumu, chia tohumu ve fıstık ezmesi. Ve sonuç bu şekilde. Çok güzel görünüyor. Cemile, we kunnen vandaag toch een kerstfilm kijken?
Yeah. Cemil bugün okula gitmedi çünkü öğretmeni hastaymış. Waarom hebben ze jullie niet verdeeld dan in andere groepen? Eskiden bizde öğretmen hasta olunca bizi başka sınıflara dağıtıyordular ama onlara izin verdiler.
Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun?
Anne kabak al, kabak.
Anne kabak al. Hangi kabaktan alacağım? Armut gibi olandan.
Evet, armut gibi olandan çorba yapacağız.
Ya başka ne katacağım ona?
Anne baktım farklı tarifler var ama soğan, sarımsak, havuç öyle yani. Neyse birazdan film izleriz. Şey anlatacaktım. Bu yemeğimde değişiklikler oldu. Ben artık iki öğün besleniyorum. Sadece ay ellerim kırmızı oldu içlekten. Sabah kahvaltımı yapıyorum ve akşam yemeğimi yiyorum. Arada işte böyle küçük atıştırmalıklarım oluyor ama eskisi kadar atıştırmıyorum. Eskiden gerçekten günde dört kere böyle atıştırırdım bir şeyler. Ama o alışkanlığım gitti Allah'tan. Çünkü o çok kötü ya, sürekli sürekli yemek yemek. Herkes farklı şeyler diyor bu konu hakkında. Hani daha sık, küçük ama daha sık yemek deniliyor. Ya da işte iki öğün, üç öğün. Ya siz nasıl daha iyi hissediyorsanız öyle yapın ama bu bana tam oturdu. Bu iki öğün ve küçük bir atıştırmalık. Ben mesela sabah çikolata yiyorum ama bazen çayın yanında bir avuç kuru yemiş de yiyorum. Ve spora gelince yeni başlayanlar için spor zor gelebilir ilk başlarda. Çok yoruluyorsun çünkü ve e, o düzene aslında alışman gerekiyor. Tabii ki ilk başta her şey on numara olmayacak ama e, onu yapa yapa zaten vücudunuz da alışacak spora ve sonra daha fazlasını yapabileceksiniz. Sonra da alışkanlık oluyor zaten. Sadece pes etmemeniz gerekiyor. O önemli. Şeye de inanmıyorum. Spor için zamanım yok. Ya günde yirmi dört saat var. O yirmi dört saat ya her saat bir şey yapıyor olamazsınız. İlla boş bir saatiniz vardır. Onu da spora harcayın. Yani kendinizi geliştirin spor konusunda. Çünkü gerçekten çok önemli vücudunuz için. Motivasyon koçunuz konuştu. <laughs> Şimdi kahvaltımı yapayım. Cemil, ik vind gewoon dat we weer naar Klaus moeten kijken. Ya geçen sene bir film izlemiştik Klaus ve çok güzel bir filmdi. Cemile diyorum ki yine izleyelim. O da diyor niye izlediğim filmi yine izliyorsun? Ama ben evde tek başına da bin kere izledim. Yani izlenilir bence. İzleyelim. Çok güzeldi ya. Buongiorno mio zio. Ne yapıyorsun amca? İşte misin? Amca ben seni çok özledim. Evet çünkü gelmiyorsun amca. Ama bu hafta geleceksin inşallah. Ne paketçi değil ya annem ya abim geldi. O nasıl duydun amca? Ben bile zor duydum. <laughs>
Film bitti. Şimdi uzun zamandır aklımda olan bir şey yapacağım. O da e, balkabağı e, çorbası. Biz hiç normalde evde yapmayız ama halamda bir kere içmiştim ve bir e, yemek yerinde bir kere içmiştim ve çok hoşuma gidiyor. O yüzden şimdi evde yapacağım. E, tariflere baktım. Her yerde başka bir şey yazıyor. O yüzden biraz da uyduracağım. Ben bir tane havuç katacağım mesela. Bazıları domates katıyor. Krema katanlar var ama ben krema katmayacağım. Burada yaklaşık üç yüz gram e, balkabağı var. yedi yüz mililitre su. Ya bir tarif buldum. Ee, Bazı dört yüz gram e, balkabağı pardon. Kabak su ölçüsünü buradan şey yaptım ama e, ben mesela bir tane büyük soğan koydum ve bir tane e, küçük diş sarımsak ve sebze bulyonu da kullanacağım. E bakalım güzel olacak diye düşünüyorum. İlk önce soğan ve sarımsak pişecek. E, tereyağı yok, tereyağı değil, zeytinyağı koydum biraz tencereye. Sonra da havuç ve kabağı ekleyeceğim. Ve o dışarıda içtiğim çorbanın üstüne bir de şey yapmıştılar. Nohut fırından üstüne koydular ve çok yakışmıştı. O yüzden aynısını ben de yapacağım. Şimdi havucu ve kabakları da ekledim. Bunlar böyle bir beş dakika daha pişecek. Şimdi suyunu ekleyeceğiz. Ya ben bir tık daha fazla kabak kullandım. O yüzden suyu da bir tık daha fazla ekleyeceğim. Hani aslında yedi yüz mililitreydi ama ben sekiz yüz falan ekledim. sekiz yüz elli. Şimdi sebze bulyonu da ekleyeceğiz son olarak. Sonra da tencereyi kapatacağım ve o yirmi dakika pişecek. Normalde böyle yeni bir şey denediğimde hep annem olsun yanımda isterim. Her şeyi ona yaptırırım sonra. <laughs> Yok ama e, bilmiyorum, o onaylayınca sanki güzelmiş gibi geliyor. Yani güzel olacak, kesin güzel olacak gibi. E, şimdi yalnız yaptım ama büyük ihtimalle güzel olacak. Güzel kokuyordu. Ya çorba bu sonuçta. En kötü ne olabilir? <laughs> Şu bardak da çok tatlı değil mi? Bunu geçen sene Aralık için özel almıştım. Flying Tiger diye bir mağazada. Çok tatlı ama maalesef şey böyle kalitesi çok iyi değil. Çünkü hemen böyle e, çizikler falan oldu bardakta. Çok tuhaf bir şekilde. Şurada belli oluyor. Böyle damar gibi. Bu nohutu o kadar fazla gösterdim ki videolarda artık <laughs> ezberlediniz diye düşünüyorum. Tatlı kırmızı biber baharatı, kimyon ve zeytinyağı. E, bu çok fazla, yani hepsini çorbaya eklemeyeceğim. Çorbaya sadece birkaç tane üstüne ekleyeceğim. Ama hep yeniliyor bizde. O yüzden direkt e, hepsini yaptım. Ve şimdi çorbamızı bızıt yapacağız. Sebzeler e, yumuşadı. Ay kıvamını çok iyi tutturdum. Ona bayağı sevindim. Çok sulu olacak diye korkuyordum ama hiç de öyle olmadı. Çorbanın tadını çok merak ettim. O yüzden şimdi küçük bir kaşıkla tadına bakacağım.
Çok güzel oldu. Ay çok sevindim şu an. <laughs> Bir de o nohutlarla daha güzel olur çünkü nohutlarda kimyon var. E, nohut koymayacaksanız kimyonu ayrı ekleyin çorbaya. Çünkü çok yakışıyor. Ben yaptım çorbayı. Ben. <laughs> Şimdi annem gelsin. <laughs> İki saattir ona ben çorba yaptım diyeceğim. <laughs> Ya şu kasenin güzelliğine bakın. Yok ya, ben MasterChef'e katılacağım yani. Bu kadar güzel bir şey olamaz. <laughs> Hemen havalara girdim. <laughs> Şaka yapmıyorum. Bu yediğim en güzel kabak çorbası. Benim yaptım. <laughs> Hani kim yaptı onu?
Kızım yaptı.
Ben yaptım.
Ha, sen.
<laughs> Ben yaptım o çorbayı. Annem de bugün marketten karnabahar ve brokoli aldı. Ben de onun yanında tofu yapacağım. Ve akşam yemeğim de hazır. Nohut, tofuyu airfryer'a sürdüm. Brokoli, karnabahar ve biraz peynir gezdirdim üstüne. Evet, evin şefi konuşuyor. <laughs> Tüm gün öyle bir <laughs> havalardayım ki çorbayı yaptıktan sonra. <laughs> Şimdi kitap okuyacağım biraz. Sonra dizi izlemeyeceğim bugün. Zaten sporda biraz izledim Wednesday'in ikinci bölümü. Tüm bölümleri izlemedim. Yavaş yavaş izliyorum. Kitap okudum. Şimdi yine bir kahve atağı geldi. Bir kahve perileri dolaşıyor şu an <laughs> etrafımda. O yüzden gidip aşağı bir kahve yapayım. Süt de yok. O yüzden um, acı içeceğim. Ben bugün çorba yaptım.
Ne?
<laughs> Çorba.
Allah'ım yarabbim gibi bir şey yaptı. Ben her gün yaparım.
Kahvemi bu kupamda yaptım. Bunu çok seviyorum. Bunu İrem getirmişti bana İstanbul'dan hediye. Her yerde kornaya basıyorlar. Şey, Fas kazandı bugün maçı ve bu ya burada Rotterdam'da çok fazla Faslı insanlar yaşıyor. Onlar seviniyorlar. Bayağı çarşıda eğlence falan yaptılar. Kazandılar diye. Hep korna sesi geliyor. Eğlensinler. Güzel oluyor böyle. Herkes bir araya geliyor falan. Biz Trabzonspor <laughs> şampiyonluğunda da gitmiştik. <laughs> O da çok güzeldi. Tüm Trabzonsporlular bir aradaydı. Bazen videoların altında soruluyor işte orada e, samimi Hollandalı arkadaşlarım var mı? Öyle evine falan gittiğin. Ya öyle hiç yok. Benim e, en yakın arkadaşlarımın hepsi Türk. İş yerinde Hollandalı arkadaşlarım var. Bu arada iş yerimde sadece Hollandalılar çalışıyor. Bir e, Surinam kız var, bir de ben varım. Yani Hollandalı olmayan. Diğerleri hep Hollandalı ama orası zaten çok e, zengin Hollandalıların mahallesi. Öyle diyeyim. Müşterilerin yüzde doksanı Hollandalı. Ama çok iyiler. Mesela benim patronum e, Türk yemeklerine falan çok düşkün. O yüzden hep soruyor bunu nasıl yapabilirim falan filan. <laughs> Öyle sohbetler oluyor aramızda. Hepsi öyle ya. Gerçekten hepsi çok e, iyi insanlar. Sadece işte bir tık daha samimi olamıyorsun. Hani samimilik bir yere kadar. Çünkü yine kültür farkı falan var. Ya az önce bir yorum gördüm ve onun hakkında konuşmak istiyorum. Şey diye işte aslında bu aralıkta çok doğalsın.
Ee, önceden videolarında çok böyle kasıntı gibiydin. Ama gerçekten öyle. Ben e, bir, ya bir sene, bir buçuk sene falan videolarımda çok şeydim. Hani böyle ezberliyordum sözlerimi, en iyi açıdan çekmeye çalışıyordum, makyaj falan. Hani öyle şeylere dikkat ediyordum. Ama hiç doğal değildi aslında. Ya yine doğaldım da, yine böyle samimiydim ama şimdiki gibi değil. Şimdi böyle rahat rahat konuşuyorum sizlerle. Belki o zamanlar Türkçem de çok iyi olmadığı için biraz özgüvensizdim. Ya bilmiyorum, olabilir. Büyük ihtimalle öyleydi zaten de. Ben ilk videomu yedi kere çektim arka arkaya. yedi kere. Böyle kağıtta sözleri hep ezberledim. Çünkü Türkçem hiç iyi değildi. <laughs> Kitap okudukça, Türkçemi geliştirdikçe bir şey geldi bana, bir özgüven. Ve ben şeye çok takıyordum. Mesela ben bir şey yaparken arkada susun, ses çıkmasın, abim olsun, annem olsun, kardeşim olsun. Hep derdim onlara susun, şimdi çekim yapacağım diye. <laughs> Ses çıkarmayın, ses yapmayın. Ama o da çok saçma yani. Niye arkada ses duyulsa ne olur yani. O yüzden ev halkını da baş şey yapıyordum yani ha ben şimdi. Kötüyüm aslında ben. <laughs> Video çekiyordum, onlara susun konuşmayacağım, gidin yukarı. <laughs> Ay Allah'ım ya. Neyse, açtık bu şeyleri artık. <laughs> Şimdi uyumadan önce yüzüme neler uyguluyorum onu göstereyim. Çok az ürün uyguluyorum aslında. Ee, şöyle bir serum var. Niacinamide yüzde on The Ordinary'den onu uyguluyorum. Ve nemlendirici. O kadar. İki ürün. Ve burada videonun sonunu kapat kapatacağım. Burada videonun sonunu kapatacağım. Çekeceğim. Çekeceksin olsa kapatmayacaksın. <laughs> Eskiden olsa şimdi kendime kızardım. Niye böyle bir yanlış yaptın? Sonra sekiz kere yine çekerdim. Çünkü büyük ihtimalle yedi kez yine yanlış söylerdim. <laughs> Böyle şeyler işte. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonunu çekeceğim. Şimdi editleyeceğim, sonra uyuyacağım. Yarın görüşmek üzere.